Yaklaşmayın fazla, yaklaşmayın.
Ayağımızı
Hayır hayır, tut bir dakika, dur dur, çocuğu tut, hayır dur. Dur dur dur. Dur.
Ayaklarını koy.
Heh. Islanacak ama ayakta, ama çoraplar ıslanır.
Olsun, bir şey olmaz. Evde yedek çorabımız var.
Soğuk soğuk, çok soğuk, gel. <laughs> Geri gel, geri geri. Çık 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 çık. Çık çık, geri çık, geri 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 adım at, geri adım at. Heh. Soğuk soğuk. Islanacak, çorabın ıslanacak ama.
Benim çorabım yok.
Serra, üstünü ıslatma Serra, dur.
Büyük dalga geliyor.
Tamam, geride durun, biraz daha geride durun bir adım. Bir iki adım geride durur musunuz?
Geliyor sana.
Abla, iyi ki buraya gelmişsin. Şuna bir taş atayım.
Allah.
Ne geldi?
Evet, hadi taş atalım. Hazır. Ben atacağım.
Ben bir taş bulayım.
Dur dur, hayır hayır, elini verir misin? Heh. Ama ıslandı, çorapların ıslandı.
Oo, çok büyük dalga geliyor. Aa! Baba, siz nasıl taş seçmiyorsunuz?
Ana, pantolonum ıslandı.
Gel gel, geri gel, geri, üşüyeceksin üşüyeceksin, gel.
Aa, hayır.
Baba, sen buna her gün mü geliyorsun?
Buraya sabahları 7'de geliyorum ben. Şu iskeleden atlıyorum bak, karşıdaki iskele var ya.
Islandı.
Bak ıslandı, üstün ıslandı Serra, dur dur. Serra gel, üstün ıslanacak.
Gerçekten.
Anne kızacak, anne kızacak ama.
Olsun.
Kızacak bize anne, kızacak.
Olmaz.
Ah Serra.
Biz sabah buraya nasıl geliyoruz? Ay lan.
Evet abi ya. Baba, sen buradasın.
Sera geliyor. Allah.
Tamam tamam, gel gel, üşüyeceksiniz üşüyeceksiniz, gel gel.
Hayır hayır.
Üşüyeceksiniz, hayır, gelir misin? Serra gel, Rümeysa gel buraya.
Baba. Biraz elleyelim mi?
Rümeysa. Ha?
Biraz elleyeyim mi biraz? Gel.
Düşeceksin, hayır hayır, yaklaşmayın, hayır. Islandı üstün, ıslandı bak, kızacak kızacak anne, kızacak, gel. Hayır gel gel.
Anne.
Baba.
Dur dur.
Sera bak, çok büyük geliyor.
Rümeysa soğuk soğuk, hadi gel, tamam geri dön. Rümeysa gel gel. Hayır hayır, düşersiniz, gel. Gel gel buraya gel.
Benim pantolonum ıslandı.
Pantolonun değil ki o tek. Elbisen ıslandı, elbisen.
Yok.
Bak ben şu iskeleden atlıyorum işte. Bak gel o iskeleye gidelim mi, iskeleye gel.
Ben korkarım.
Allah!
Gel ben iskeleden atlayayım, siz durun orada gel.
Baba benim arkam.
Üstü ıslan. Islandı üstün ıslandı.
Baba benim arkam berbat.
Hadi gel gel.
Baba ve ayağımın içini görecek misin? Bekle be. Bak şimdi. Çıkma yardım eder misin baba?
Düşeceksin. Gel gel Serra. Anne kızacak bak, üstünüz ıslandı. Mesela gel gel tamam. Tam yarın gel gireceğiz, gel gel.
Cıp cıp cıp.
Bak ezan okunuyor, gel hadi gel.
Bekle. Tut elimi.
Gel.
Ne güzel, bir dakika. Ya. Ayağım çok ağır. Ben de sana güldüreyim mi?
Hayır hayır Serra üstün ıslandı, gel Serra gel. Hadi tam çıkıyoruz gel, yeter tamam hadi.
Tamam.
Bak merak ettiniz geldik, tamam hadi gel. Yarın gireceğiz tamam mı, hadi gel.
Ay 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 ay.
Hadi bakalım gel. Hadi yürüyün gel tamam.
Baba ben ne yapacağım?
Tamam gideceğiz yavaş yavaş, hadi yürüyün.
Kendimi şu an ıslak.
Çıkın yukarı doğru hadi gidiyoruz.
Bekle.
Atma atma, taş atma, taş atma. Taş atma babacığım, denizi kirletmeyin. Hayır hayır atma.
Deniz taşlı. Bak tut bir elini.
Tamam olsun, siz atmayın.
Elimi tut bir. Bekle. Hayır ondan değil.
Çamur oldu.
Bak hayır hayır. Hayır. Ya niye bırakıyorsun?
Yürü yürü hadi. Ne oldu? Taş mı girdi ayağının altına? Hadi yürü.
Baba bak. Baba.
He.
Bir şey yapacağım. Benim.
Ne yapacaksın? Üstün ıslandı üstün. La ilahe illallah.
Baba.
Tamam hadi gidiyoruz tamam, orada yıka, gir oraya tekrar o zaman gel. Dur sen bekle Serra burada dur. Giy onu sen. Senin çorabın var zaten gel.
Baba ben yıkamam
He.
Öbür ayağım da öyle.
lazım. Baba ben yıkamam lazım.
Tamam dur sen şimdi bekle, senin çorabın var. Sen dur burada gel sen şimdi.
Tamam sen orada dur.
Ben seni tutacağım, sen yıkayacaksın hemen giyeceksin gel.
Tamam.
Serra dur sen orada dur dur gel gelme sen.
Ben yanındayım.
Dur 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 sen orada dur.
Ben zaten yanında olayım baba.
Sen şimdi dur. Tut burada.
Hayır hayır şey çıkarmam lazım.
Serra dur sen girme girme daha gelme daha. Ayağını daha ıslatma.
Hayır hayır.
Tamam çıkar ayağını, ben tutacağım seni hadi.
Tamam. İpini çıkardım da ayağım acıyor. Taşların üstüne. Şöyle bakayım. Tamam. Baba şunu tutar mısınız?
Ver.
Tamam şimdi giyebilirim bunu. Hı. Tamam şimdi sıra bunda. Allah.
Hadi yürüyün gel tamam. Yıkadın mı ayağını gel.
Bir dakika dur.
Serra gel tamam sen daha yaklaşma Serra. Sen ıslattın iyice üstünü bak. <laughs> Annen kızacak gel gel. Hadi gel. Yıkadın mı? Serra sen burada dur kenarda. Gel.
Burada çok dalga gelmiyor.
Hadi gel.
Bir dakika.
Tamam gel. Giy şunu hadi giy giy. Tamam giy onu hemen. Tamam çabuk. Hadi gel yavaş yavaş yürüyelim gel. Serra üstün ıslandı. Gel gel hadi Serra.
Gene girdi ya.
Yürüyün bakayım hadi.
Baba girdi ama.
Tamam bir şey olmaz orada çıkar bir gerisini. Üstünü çıkaracaksın değiştireceksin evde. Annen kızacak zaten hadi.
Baba. Aa alayım mı?
Baba.
Ben?
Ne? Yok yok toplama babacığım toplama bırak. Pis mi değil mi belli değil gel.
Sen bekle Serra bir beni tutar mısın? Bekle.
Gel hadi yürü.
Bekle. Bak. Ver.
Tamam hadi. Sen git senin çorabın var sıra.
Benim ayaklarım
Tamam yürüyeceğiz buradan yavaş hadi yürü. Hadi geçin. Kumları elleme, elleme kumları. Kumları elleme kızım. Bize ait değil oraya. Gel. Hadi yürüyün gidiyoruz. Tamam mı hadi. Üstünüzü çıkarmamız lazım hadi.
Baba benim aklıma bak.
Tamam ıslandı ıslandı.
Kim var baba?
Ama döndüreyim mi?
Ay her yerim taş oldu ya.
Ne?
Diyorum ki her yerim taş oldu.
Serra nerede? Serra gel hadi gidiyoruz.
Bunları elledi biraz.
Tamam hadi gel gidiyoruz.
Baba merkeze gidecek miyiz?
Tamam markete de uğrarız şimdi hadi.
Baba iskeletim atmışsın her gün.
Çok Allah baba dur bekle.
Nereye gidiyorsun nereye?
Baba deniz çok güzelmiş.
Deniz güzel ama soğuk gördün mü biraz serin. Yarın gündüz gireceğiz. Üstünüz ıslandı bak gidip değiştirmemiz lazım hadi. Tamam kapatıyoruz hadi.
Bakın benim çorabıma bak. Baba benim çorabıma bakın.